ÇALGICI KARISI BİNNAZ, esnaf karısı BİNNAZ, kumarcı karısı BİNNAZ, BİNNAZ, BİNNAZ. Nay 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 nay. Hopa!
Allah Allah.
Evet, bugün gayet neşeliyiz. Dolu kara bakır dolu dolu, ağzına kadar dolu. Oh oh! Çok dolarsan taşarsın, başına da işler açarsın. Evet, modumuzu aldık, neşemizi yükselttik. Hemen lastiklerin arasına geldik. Onur Bey'in unuttuğu küçük lastik. Küçük de değil, anam bacım. Şimdi ben bu yumurtaları bir... Ha! Servet yatıyor burada şu an. Kutusu olmuş 45 lira. Yavaş. Onur şu bezi şöyle örteyim şu şeylerin üstüne. Akmasın. Burada bir mazi yatıyor.
Direkt buzdolabını mı değiştirsek?
<laughs> Şimdi önce şu bezi bir ıslatabilirseniz bir şöyle bir kabasını almak istiyorum.
<laughs> Uğraşmadan.
Ardından hemen bir yağ sökücü.
Hı hı.
Onur ben böyle nelerini temizledim biliyor musun? Kurumuş reçeller, arasından saçlar.
Buraya nasıl giriyor ya?
İşte o giriyor. Mesela dolaba bir şey koyuyorsun ya, koyarken bu daha çok buzluktan düşen kırıntılar. Şimdi parmağımı şuraya geçiriyorum. Biraz eski bir lastik, çok bastıramıyorum. Birden benim parmaklarım, çünkü insan parmağı değil. Şuna bakar mısın ya, deterjan sanki tırnaklarımın arasından da yağ sökücü salgılanıyor ya, bak bak.
Şunu dün yaptım.
Ne yaptı? Yırt. E Allah canını almasın. Burayı gören adam bunu nasıl görmüyor? E sen bir bıraksan, niye karıştın gene sen ya?
Yumuşak ucuyla uğraşıp duruyorsun Kadir. Şu sivri tarafıyla alsan hemen çıkıyor işte.
E bitti, çok çabuk bitti, eğlenemedim. Hemen aldı içindeki kiri, ben burada oyalanmayı seviyorum. Dur bari şurayı da alayım, dur.
Yeter tamam bırak.
Bak diyor ki detaylı temizlik yapmıyorsun diyor, üstten üflüyorsun diyor. Bırakmıyor ki iş yapalım.
Bak işte bir benim yaptığım yere bak, bir de senin yaptığın yere bak.
E bir saniye daha başlamadı. Oğlana şurayı...
2 saattir gıdıkladığın yere bak.
Seni periler gıdıklasın inşallah. Evde sorsam acaba buzdolabının lastiğini bir kere açmış mı?
Ben olsam lastiği çıkartıp temizlerdim.
Yok yok, o sonra takılmıyor. Yok yok, çok denedik onu.
Tamam Kadir, dolabın içindekiler bozulacak artık.
Bir tane abla vardı ya, benden bir saat kavga etti. Hayır buzluğumu açtım içindekiler erir diye. 10 dakikada eriyordu sanki. Temizim temizim diye geçiriyordu, buzdolabının içini gördük.
Şimdi gel.
Altına giriyoruz.
Altına girmeyin bu ara. Altın bu ara çok bağlı. Onurcuğum şimdi orayı bir terleyeceğiz biz. Dur. Şuradan tel verin leğenin içinden. Bak leğen orada, leğen orada. Al teli Onurcuğum. Telle onun altına. Sen akşam buraları görmedin mi Onur?
Burayı görmedim. Buraları sildim.
Da bu camda da Emine ablanın fırını gibi bu camda da buğuluklar var.
Burayı geçiremedim. Bu dışarıda mı? Bu iki camın arasında...
Bunun arasına dolmuş. Bunun ama toynakları gel şuradan. Tamam bak tik tak. Bunu çıkıyor mu bakayım? Evet bak bu da çıktı. Görmüş olduğunuz gibi camın ardında. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi verin bana bir yağ sökücüyü. Onur ver. Ver ver sık sık sık. Tamam sen sıkma. Sen işin ucunu kaçırıyorsun. Ver teli de. Sen orayı duruladın mı Onur?
Evet, burayı sildim.
Şöyle terleyin bir güzelce. Bu cam çizmez, merak etmeyin.
Hı hı.
Çünkü sadece yüzeyini alıyorum. Dış ses sen bana şunu bir ıslat ver. Bugün vallahi güzel güzel temizlik yapıyoruz. Oh! 5 dakikada taktık. Evet gayet iyi oldu. Onur o yumurtaları da tak yerine. Oh şu kayınvalide arası kalmıştı kenarda bir yerde. Onu da bir alayım hemen. Evet ellerimize sağlık. Güzelce tezgahımızın üstüne dezenfekte ettik. Şimdi duşakabinin üstünde toz kalmış diye parmağımlamış.
Aynen.
Orayı bir alalım. Bir de makinenin içine makine temizliği dökelim. Ondan sonra yemeğe geçelim. Haydi buyurun efendim. Görüşmek dileğiyle. Hemen şöyle bir bezimizi çitileyelim. Duşakabinimizin üstü kalmış. Banyoda da şu lavabodan nefret ediyorum. Her el yıkamada her yere su sıçrıyor. Hele bir de evde yalnız değilsen, evdekilerde dikkat etmiyorsa çıldırmalı. Buralar iyi, toz moz yok, gayet güzel. Onur deterjanı bol buldun herhalde, baksana. Resmen hassas ciltlere nemlendirici gibi olmuş içinde deterjan. Hep içini bir güzel alalım. Kimyasal tabii ne kadar fazla o kadar çok zarar.
Kararında olması lazım.
Ben hatta şey yapıyorum. Şimdi makineye deterjan atıyorum ama makineler su aldığında böyle biraz az az dönüyor ya. Şöyle bir maşrafa falan ekliyorum. O deterjan iyice erisin kalmasın, korkuyorum bazen.
Bizim Sinan gibi.
Evet ben o seviyorum o işi.
Çok da koymayın, sonra makine köpür köpür köpürüyor Samet gibi. Ben mesela haftada bir kere çamaşır odam var, onu temizlerken bu deterjan gözünü çeşmede yıkıyorum. Bu içini, şu vida aralarını güzel ince ince temizliyorum. Şu lastiğin şuralarını, şuralarını güzelce, benim aparatlarım var. İnce diş aparatlarım var. Şu lastiklerin arasını, buralarını, yani böyle bulaşık yıkar gibi, tencere yıkar gibi çamaşır makinesini de yıkıyorum. Sonra tabii içine görünmeyen yerleri içinde deterjan döküyorum.
Ben o görünmeyen yerleri açıyorum. Makineyi komple söküyorum. Vidalarını çıkartıyorum, kasasını açıyorum, mekanizmasını söküyorum. Ön camını söküyorum, kapağını söküyorum, hortumunu söküyorum, musluğunu kapatıyorum. Ondan sonra servisçi arıyorum, toplatıyorum.
Sonra makinenin anası ağlıyor. Bu parçayı fazla koymuşlar bu makineye. Ay o an ortamı görmek istiyorum. Ben çamaşır makinesi tamircisini bile çağırmıyorum. Yüreğim ağzıma geliyor makineyi komple söktüğünde. En hassas şeyim çamaşır makine. Şimdi bunun da içinde biraz deterjanlar kalmış. Sen bunları terledin ama tabii ki bu ister istemez çıkmıyor. Çünkü bunlar zamanla aşınan şeyler artık bir zaman sonra düşün. İnsanların akciğerleri gibi bu. Sürekli hava al ver al ver pörsüyor. Bu da onun gibi.
Türkçe'de güzel bir laf vardır. Yer der.
Ha, yer eder, evet, yer etmiş bunlar burada. O yüzden en başta makineyi ilk aldığımızdan itibaren deterjan gözünü güzelce temizlememiz gerekiyor. Ve her zaman sadece bir çay bardağı toz deterjan koymamız gerekiyor. Bizim Türk kadınları köpürsün köpürsün doldur doldur ama artık onu yapamıyorlar. Çünkü deterjanlar pahalandı.
Pahalı. Aynen öyle.
Şimdi cimcik cimcik döküyorlar. Ben buraya görünmeyen yerler için deterjan dökeceğim, temizleyici dökeceğim. O arada şu lavaboya da bir dezenfektan sıkalım. Dezenfektan çok önemli. Şöyle gel Onurcuğum bu tarafa doğru. Heh. Şimdi her ne kadar deterjan sürsek de dezenfektan mikropları öldürüyor. Haydi sen orayı yıka, ben de makineye de şey dökeyim. Evet, lavabomuz da dezenfekte oldu. Makinemizde görünmeyen yerler için deterjan da döktük. Şimdi nereye gidiyoruz? Onur Bey'in aşçılığını konuşturacağım. Mutfağımıza gidiyoruz. Genç bir yarışmacımız, güzel de hayaller kurmuş. İnşallah bu programda vesile olur. O kredi bir an önce kapanır.
İnşallah.
Allah'ın izniyle mübarek günler hürmetine.
Amin.
Ondan sonra masada bakalım yorumlar nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. Haydi bakalım gidiyoruz efendim. En Hamarat Benim de mutfakta görüşmek dileğiyle. Sakın kaçırmayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.